402'yi görmüştük en son. Bu sefer daha iyi gitmeye çalışıyorum. İnanılmaz bir araba ya. Gerçekten inanılmaz bir araba. Abi. 402'yi gördüm. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam ediyoruz. Birkaç gün önce Car Simulator 2'de aslında bir spoiler paylaştım. Ne yapacağımız, neyi alacağımız konusunda. Bugün R8 ile R8 ile bir araba almaya gideceğiz arkadaşlar. Çok istenilen bir arabaydı. Yani aslında benim alma planım biraz daha sonraydı ama siz çok istediğiniz için çok fazla yorum vardı. Yani belki 100'den fazla bu arabayı, yani daha doğrusu alacağımız arabayla ilgili yorum vardı. Abi o arabayı al, araba çok güzel, oyunun en hızlı arabası falan diye. Ya bir sürü yorum vardı. Yani gerçekten hızlı bir araba mı? Ya normal hayatta evet, çok hızlı bir araba. Aston Martin Valkyrie alacağız bugün. Söyledim gitti. Gerçek parayla satın alınıyor oyunda biliyorsunuz. Bugün Aston Martin Valkyrie alacağım sizler için. Çok hızlı olduğu, oyundaki en hızlı araba olduğu söyleniyor. Bilmiyorum, denemedim, almadım henüz. Şimdi nerede satılıyorduğunu bile bilmiyorum. Burası değil abi. Şura mıydı Aston Martin gören? Burada değil. Abi şu muydu ya? Burada yok. Neredeydi bu araba? Bunlar eski. Burada değildir. Şu mu? Elit. Elit olan mıydı Aston Martin Valkyrie? Bir dakika, anlayacağım şimdi. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bir dakika. Şu yani aynen. Elit yazan abi. Aston Martin Valkyrie. Şu 4 araç, pardon. 3-5 araba zaten en son güncellemeyle gelen arabalardı bunlar. Bu buradaki bunun bulunduğu araç galerisi zaten yeni güncellemeyle gelmişti, eklenmişti. Şimdi Elit yazan arabayı alacağım arkadaşlar. Çok güzel bir araba oldu. Oyunun en hızlı arabası olduğu söyleniyor. Aston Martin Valkyrie alacağız bugün. 159 lira bir ücreti olması lazım. Çok değil. Az da değil. Yani biraz daha ucuz olabilirdi aslında. Yani 99-89 lira civarı bir şey olabilirdi. Aman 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 konuşamadım. Abi yavaş yavaş. Çok kötü düştük yalnız. <laughs> Fena düştük. Bir de garajı mı satın alalım? Yok, garaja gerek yok arkadaşlar. İstemiyorum. Evet, kendiliğinden düzeltti. Şimdi abi oyunun en hızlı arabasıymış madem. Dedim ki sizi kırmayayım. Alalım arkadaşlar. Daha çok şey alacağız oyunda. Bayağı alacağımız araba var. Alacağız dediysem alacağız arkadaşlar. Arabalar bitmeyecek. Evler bitmeyecek. Hepsini alacağız oyundaki. Ve bugün abi ne kadar? Aynen 159 lira 99 kuruşa oyunun en hızlı arabası olarak söylenilen Aston Martin Valkyrie'yi satın alacağız. Ama önce bir içine girip bakmam lazım arkadaşlar. Oo, içi de fena değilmiş. Yani şu kaplamalar falan çok iyi değil. Ya bunları daha iyi hale getirilmesi lazım.
Bunların bayağı bir, bazı arabalar çok iyi mesela. Bazı arabalar çok kötü. Bunun bir orta yolu bulunması lazım. Yani hepsinin böyle aynı kalitede olması lazım. Diğer türlü saçma oluyor. Tek koltuk mu bu? İki kişilik bir araç. Üst tarafa doğru kapısı açılıyor. Bugün güzel de bir test yapacağız. Bayağı bir zorlayacağız Aston Martin'i. O zaman alalım mı? Hadi gelsin. 160 lirayı Aston Martin Valkyrie için verdik arkadaşlar. Sizlerle arkadaşlar oyunun en hızlı arabası. Vay, kornası aynı mı ya? Abi hep aynı ya. Bunlara bir güncelleme gelmesi lazım kesinlikle. Orta bir ekranımız var. Yine burada bir kokpit ama işte grafik kalitesinin iyi olması lazım. İçi güzel değil maalesef. Dur abi, heyecanlandım. Vay vay vay. Araba çok güzel. İlk speed test. Oo, çok hızlı. Aşırı hızlı çıkıyor. Bu ne abi böyle? Allah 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 Allah. Yalnız kontrolleri bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Aston Martin ya. Çok güzel bir araba. Şimdi tam gaz yardırıyorum. Hem burada hız testi, daha sonra havalimanında hız testi. Üf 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 üf. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? 300'ü geçtim. Abi bu nasıl bir araba böyle yalnız? O kadar hıza, o kadar kontrolden çıkmaya rağmen direkt bizi durdurdu. Yani kaza yapmanız çok düşük bu arabayla. Çok güzel bir kontrolleri var ve o kadar hızlı ki anlatamam. Yani 3-4 saniye içerisinde 300 kilometreyi görebilen mükemmel ötesi bir araba. Çok güzel ya. Bayağı bir iyi gidiyor. Ve frenleri var ya, o kadar iyi ki anlatamam size. Bak frene basıyorum, direkt duruyor. Öyle bekleme falan yok. Çok hızlı bir araba. Şimdi geldik klasik hız testimize Aston Martin Valkyrie ile. Daha sonra diğer arabaları da kapıştıracağız. M5'i, Chiron'u, Veneno'yu hepsini yarıştıracağız arkadaşlar. Bugün yeni bir araba aldık. Oyunun en hızlı arabasını aldık. Yani siz öyle dediniz. Ben de öyle diyorum. Oyunun en hızlı arabası olduğunu söylediniz. Ve bugün bunu bir teste sokacağız her zamanki gibi. Hazır mıyız? Aston Martin Valkyrie Speed Test başladı. Abi 100 saniye 2 saniyede ulaşıyor ya 100 kilometreye. 200'e de 4-5 saniyede geliyor. Böyle bir şey olamaz. Yani şu an 300'e geçtik. Of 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 of, daha neler. Daha neler. 402 mi? <laughs> 402'yi geçti. Çitleri kırıp içinden geçtim. Bak 402 kilometre. Muazzam bir hız. Henüz bu araba hiç güçlendirme yapılmamış. Abi biz bu arabayı iyi ki almışız ya. Cidden dediğiniz kadar varmış. İnanılmaz hızlı bir araba. Yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Yani 400 kilometreye o kadar hızlı ulaşabiliyor ki ve kontrolleri inanılmaz iyi. Bak gerçekten diyorum, inanılmaz iyi. Yani çok rahat kontrol ediliyor. Bak o kadar kaydım ettim, yine de hiçbir yere çarpmadım. Ve çok rahat bir kontrolleri var ama daha bitmedi. Şimdi diğer taraftan da bir ses yapacağız. Bu tarafa 402'yi gördük.
Bir de soldan sağa gideceğim. Orada muhtemelen daha yüksek bir hıza ulaşır mıyız bilmiyorum ama araba beklediğimden çok daha hızlı. Gerçekten çok daha hızlı. Vallahi iyi ki almışız diyorum. Ya keşke oyun parasıyla olsaydı ama adam bunu hızlı olduğu için demiştir gerçek parayla satayım. Ama yapacak bir şey yok. Her oyunda böyle. Böyle hızlı arabaları gerçek parayla satıyorlar. Ve bu da onlardan bir tanesi 402 idi. Şimdi gazladım abi. Bunu tırmanma testi yapmayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aston Martin Valkyrie tırmanma testine gitmesin abi. Arabamız hasar görür. Şu an 300'ü çok rahat görüyorum. Bu tarafa az gittik ya biraz mı? Evet, bu tarafa doğru gidemedim. Dur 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 dur. Bir taraf, bir oraya bir tur daha gidelim arkadaşlar. Bir tur daha gidelim. Normalde bunu yapmam. Hani bir tur buraya bir tur oraya bırakırım ama bu Aston Martin'de bir iş var. Yani çok dahası var bu arabada. Bu tarafa doğru gidemedim. 390'ı bile göremedik ama buraya doğru daha iyi gidiliyor ve gazladım. 402'yi görmüştük en son. Bu sefer daha iyi gitmeye çalışıyorum. İnanılmaz bir araba ya. Gerçekten inanılmaz bir araba. Abi 402'yi gördüm. Neredeyse var ya karşıya geçeceğiz. Bu nasıl bir araba ya? Abi bu nasıl bir araba böyle? 402'yi görüyoruz, ondan sonra gidiyor. Ama var ya trafiği azaltalım. Bak abi şöyle bir şey deneyeceğim. Trafik yoğunluğunu sıfır yaptım. Normal yolda gazlayacağım. Bak ben bu yollarda belki havalimanından daha yüksek hıza ulaşırım. Niye? Düz yol, trafik sıfır. Eğer çarpmadan gidersem ben bu yolda 420-430'u çok rahat görürüm. Hadi onu test edelim abi. Bu araba hız arabası. Bu arabayla tırmanma mırmanma yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bu arabayla hız yapacağız. Bu arabanın hızına bakacağız. Yolun en başına gideceğim. Köprünün olduğu noktaya. Köprünün olduğu yerden diğer tarafa doğru. Tam geriye doğru yardıracağım. Trafik sıfır. Hiçbir trafik yok abi. Aynen bu yolda basacağım böyle işte. Ve araba zaten... Dur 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 dur. Tamam, iyi durduk. Ya zaten arabanın kontrolleri gerçekten güzel gördüğünüz gibi. Birazdan driftini deneyeceğim. Çok iyi olduğu için o yüzden bu yolda iyi hız yaparız gibi geliyor. Bastım gittim vallahi. 100 km 2 saniyede gidiyor. İnanılmaz bir hız. 200'e 4-5 saniye bile sürmüyor. Çarpmadan gidersen burada çok yüksek bir hızı görürüz gibi duruyor. Abi şu an için 400'ü gördük. Ha, 403 gördüm. Abi zaten 403 top speed'miş bu arabanın ya. 402 zaten orada görmüştük. Bir kere 403 oldu gitti. Ya bu arabanın top speed'i 403 arkadaşlar. Yani stok halde hiçbir yükseltme yapmazsanız <laughs> araba iki teker gidiyor. Hiçbir yükseltme yapmazsanız bu araba 403 kilometreyi bir kere de olsa görüyor. İnanılmaz bir hız. Tüm zamanların en yüksek, Allah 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 Allah, en yüksek hızı diyebilirim abi. Trafiği sıfır yaptık, polis hala var ama polis sıfırlanmıyor arkadaşlar. Yani 403 kilometre gibi muazzam bir hızı var Aston Martin Valkyrie'nin. Şimdi bir drift performansı deneyeceğiz arkadaşlar. Şu polisten bir kaçalım önce, uzaklaşalım.
Sola ben bir döneyim abi. Birazcık uzaklaşayım. Araba çok hızlı. Gaza basınca 80'e geçiyor. Peşimize düşmesinler. Yavaş yavaş gideyim şuradan bir. Drift'i çok merak ediyorum bu arabanın. Ha, drift arabası değil ama nasıl gidecek merak ediyorum. Hadi bakayım. Başladık abi. Oo, güzel. Şimdilik gayet böyle tatlı tatlı driftimizi yapıyoruz. Gayet iyi gibi gözüküyor. Abi çok iyi. Vay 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 vay. M5'e rakip mi geliyor arkadaşlar yoksa? Gelebilir, söyleyeyim. Vallahi gelebilir. Abi güzel gidiyor. Araba çok da güçlü olduğu için çok da güzel devam ettirebiliyorsunuz drift'i. Biraz bunu güçlendirsek var ya, bu 500'ü geçer bu araba, söyleyeyim size. Cidden geçer 500'ü yani. Çok iyi gidiyor çünkü. Bak kayarak neredeyse buraya gireceğiz yani. Bir de vurmasaydık çok daha güzel olacaktı. Nereye geldik abi ya? Neyse dur, burada biraz drift'e devam edelim. Gerçekten drift'i beklediğimden daha iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tamam. Mükemmel değil ama beklediğimden gerçekten çok iyi. Ben sevdim performansını. Çok fazla yoldan çıkmıyor. Çok kontrollü bir drifti var dikkat ettiyseniz. Yani gayet tatlı tatlı güzel güzel kaydırabiliyoruz. Drift yapabiliyoruz bu arabayla. Bakın bak. Devam ediyorsunuz tekrardan. Yani bozmuyor drifti. O olayını çok sevdim. Şu yakıt bitmeden şuradaki yere yetişir miyim? Bir de çarpmadan hop dur. Dur abi dur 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 dur. Bitmeden yakıt. Hemen benzinle yetiştik. Yakıtımızı alalım. Birkaç daha drift denemesi yapacağım arkadaşlar. Ardından da abi kapı niye açılmadı? Yine kilitledi ya. Abi bu olay çok olmaya başladı bu aralar. Böyle bir kilitlenip kalıyor. Maalesef oyun. Yeniden girmeniz gerekiyor. Hatta oyunu bile kapatmamız gerekebilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Şimdi sıkıntı şu ki bizi buraya attı. Benzinlik nerede abi? Tam karşımızda. Yardırsam yetişir miyiz? Deneyeceğim. Ya abi ya. Benzinliğin dibine gelmişiz ya zaten. Bizi niye durduruyorsun ki sen? Evet. Vallahi şu an hiç reklam izleyecek havada değilim. Drift'i gayet güzel test ettik. Gider miyiz? Dur bakayım, gidersek bir benzin doldururum. Gidemezsek abi reklam izleyip şu an reklam izleyecek durumda değilim vallahi. Yapacak bir şey yok. Ama sanki yetişiriz gibi ya. <laughs> Benzini dolduracağız, ne dersiniz? Vallahi dolduracağız abi. Bu olayını seviyorum. Benzin bitiyor, durmuyor otomatik. Yani yine size birazcık zaman tanıyor. Araba durana kadar. Girebilir miyim abi? Hayda, frene basmamam lazımdı benim ya. Abi frene basmayacaktım. Bir dakika dur. Araba stop etmiş. Evet. Abi frene basmamam lazım. Direkt girecektim, duracaktım. Ben frene bastım. Frene bastığım için boşta gidiyordu araba. Şimdi tabii gitmeyecek. Bak çalıştırıyorum. Gaza basıyorum, araba stop ediyor. Çünkü benzin yok arkadaşlar. Ama gerçekten şöyle söyleyeyim. Arabada ne biliyor muyum? İnip bir dışarıya çıkayım.
Heh, indim, güzel. Aa, şunun içine girip dalamıyor muyuz ya? Tüh. <laughs> Evet, tam benzinliğin dibinde. Gördüğünüz gibi yakıt bitti. Ama gerçekten Aston Martin Valkyrie inanılmaz beğendim. Gerçekten çok güzel bir araba. 403 top speed. Mükemmel drift. Gerçekten güzel. Şimdi şeyi falan yapmadım bilerek ya. Tırmanmayı falan. Bu arabaya tırmandırmayalım bir zahmet. Ya belki başka zaman yaparız ama bu araba tam bizim yarışabileceğimiz mükemmel hızda bir araba arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de Aston Martin Valkyrie'yi beğenmişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.